Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EURO. Arkadaşlar, Roblox kapandığı için bugün Minecraft oynayacağız. Hardcore. O zaman dünyamızın ismini de şey koyalım. Tamam, okey. Bakın seed falan hiçbir şey gir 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 gir, gir. Seed falan hiçbir şey girmedim arkadaşlar. Tamam o zaman. Başlıyoruz. Evet. A N A N Ö.
Uyansana lan İzmarit.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettiniz mi? Ve bu değil sadece. Evet. Neyse. Şöyle bir gerçekten bir tahta kazma yapalım. Skinime bakalım. Roblox skinim. Yes. Neyse o zaman. Hadi taş. Orada bir yıkık var. Ve maden. Hadi o zaman yıkığa gidelim. Hoppa! M L G nasıl arkadaşlar? Aslında şuna gerek yok ama neyse. Alayım. Kaç kaç kaç. Mızraklı var, mızraklı var, mızraklı var. Abisi geldi. Bak şurada kesin sandık var.
Dalak malak kul gibi var yeğen.
Ben var ya bu şansımı. Hmm, şeye benzemiyor mu? Koyarım fotoğrafını videoda da. O şeye benziyor. Ya bir hevesim de kursam da kalmasın arkadaşım ya. Kalk lan. Sen canavar mısın? Ha, köylüymüş bu.
Wait, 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 wait.
Çık.
Etrafa biraz daha bakalım. Tamam hadi kalsın. Dün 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 dün.